Benim en çok destekçim, arkamda duran ailem oldu. Yüzme sporuna başlamadan teşvik ettiler beni. Aynı zamanda benim sporcu geçmişim de vardı. Hocaların tavsiyeleri falan derken yüzme sporuna başladım. Sadece antrenman gidiş gelişlerinde zorlanıyordum. Bu ilk başlarda çekilmez bir hal alıyordu. Tekerlekli sandalyedeydim ben. Havuzuma, antrenmanlarıma, derslerime hep tekerlekli sandalyeyle gidiyordum. Yüzme sayesinde kendimi geliştirdim. Değneklere geçtim. İlk birinciliğimi Trabzon yarışında aldım. Türkiye şampiyonasıydı. Orada dünya şampiyonasına katılmak için gereken dünya barajını geçmiştim. 50'ye yakında birinciliğim var Türkiye'de. İkinciliğim çok fazla. 25-30'a yakın üçüncülüğüm var. Motivasyonum en, en büyük destekçim. Ailemin beni sürekli desteklemesiyle, hocalarım olsun, koçlarım olsun, yakın tanıdıklarım olsun, bana güvendiklerini düşündükçe kendimi motive ediyorum. Önümüzdeki dönemde okulu bitirip kadrolu, benden yaşı küçük olan sporcular yetiştirmek, başka bir hayalim yok. Evlere kendilerini tıklamalar lazım. Sosyal hayata kendilerini karıştırmalar lazım. Spor sizi sosyal hayatınızda çok önemli. Yani başarı olsa da olmasa da hem sizin fiziki, mental sağlığınız için çok önemli bir şey diyor. Kendi kapasitelerini hiçbir zaman küçümsemesinler. Engelli halimle neler yapabildiğimi görsünler.